Yavru ejder bence seçelim. Şövalye tabii ki. Koçbaşı evrimini seçeceğim ben. Adama iksir golemi veriyorum. Madenci aldım kendime. Evet, şu an adamın destesini bilmiyorum sanırım. Buna hiç bol şans gerekmiyor. Çünkü adama iksir golemi verdik. Şövalye ile başlayalım. Yanına. O saldırıyor. Saldırıyor. Orayı bir iskelet ordusuyla kapatalım. Elektro ejder orada çok iş yapacak ya bence. Bence orada çok iş yapacak. Neyse. O öyle oradan biraz vurduk aslında. Öndeyiz. İksir golemi geldi. Bunu beklerdik bence. Bu adamdan da bu beklenirdi bence. Yavru ejder atalım. <laughs> Yaşlı cadı vuracak oraya. <laughs> Bu ne ya? İksir golemi boşluk bu ne? Of. İskelet ordusunu iyi ki geç atmışım. Erken atsaydım kötü olurdu. Koçbaşı vuracak. Kesin. Koçbaşı net vuracak. Aynı hesabımda çünkü emojim yok, o yüzden yok attım. Boş verin. Aha bak, emoji ile belli ediyorum arkadaşlar. Emoji ile bile belli ediyorum. Ben bunu böyle yapacağım. Aha. Heh, anında geldi, anında. Bas bas. Bas bakayım böyle. Bas bakayım öyle. Ne oldu lan? İksir golemci. Gel ya ya da iksir golemi. Heh, roket atıyor. İksir golemi de bas, tam olsun. Bas kanka, tam ol. Şövalyenin oraya. İksir kazanalım diye mi? İskelet ordusunu geriden bastım. Şöyle bir madenci tahmini geç oldu. Ama yaşlı cadıyı alacak, evet. Gerçekten yaşlı cadıyı alacak orada. İskelet ordumuz gidecek ama zaten orada gidecektir. Orada hasar yemeyelim. İksirim dolu beklemeyeyim. Şöyle bir hafif atak işte. Koçbaşı bir şey. Oo, çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Çok güzel vuruyoruz. <laughs> Yine iksir golemi geldi bak. Hemen hemen madenci tahmini. Uy, bakayım. Ne oluyor lan madenci tahminlere? Hadi bakayım lan. İksir golem. O boşluğu da yanlış attı. İksir golemciye acımıyoruz. İksir golemciye acımıyoruz oğlum. Ne oluyor? Az dur az dur. Sana 3 taç çekerim. Sana 3 taç çekeceğim lan. Bekle. Sana 3 taç çekeceğim lan. Dur lan, seninle işimiz var. Sana 3 taç çekeceğim. Aha. Nasıl yendim? Aha. Zaten ben sana belli ettim. Ben sana belli ettim. Ben sana belli ettim oğlum. Ben sana belli etmedim mi lan? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yallah.